Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 12 Şubat 2023 Pazar gününün güncel hava durum bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımımızı sizlere gerçekleştirelim. Güncel hava durum bilgisini paylaşalım. Marmara bölgesiyle videomuza başlıyoruz. Marmara bölgemiz tamamıyla güneşli. Marmara bölgemizde herhangi bir ihtimal yok. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda 8 derece. Ege bölgemiz yer yer puslu, çoğunlukla güneşli. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 11 derece. Akdeniz bölgemiz de tamamıyla güneşli ve herhangi bir ihtimal yok. Akdeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda 14 derece. İç Anadolu bölgemiz yer yer parça bulutlu, yer yer puslu. Herhangi bir ihtimal yok. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı İç Anadolu'da 3 derece. Karadeniz bölgemizde sadece Doğu Karadeniz'de yağış ihtimali var. Diğer illerimiz baktığımızda bulutlu, parçalı bulutlu. Havanın genel itibariyle açık olduğunu söyleyebiliriz. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 7 derece. Doğu Anadolu bölgemizde birkaç ilimiz güneşliyken bölge genel itibariyle puslu. Bölgenin en yüksek sıcaklığı 0 derece. Güneydoğu Anadolu bölgemiz tamamıyla güneşli ve herhangi bir yağış ihtimali Güneydoğu Anadolu bölgemizde bulunmuyor. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda 9 derece. Ekranda görebileceğiniz üzere kar yağışı herhangi bir ilimizde, bölgemizde bulunmuyor. Sadece 4 ilimizde, o da Doğu Karadeniz'deki 4 ilimizde yağmur beklentisi var. Ülke genel itibariyle kar yağışın etkisi altından çıkmış vaziyette. Bu videomuzda 12 Şubat 2023 Pazar gününün 24 saatlik Türkiye genel hava durum programına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.